Van'da ilkbahar mevsiminin etkisini arttırmasıyla dağlarda yetişen şifalı bitkiler geçim kaynağı oldu sevgili seyirciler. Birçok vatandaş yüksek kesimlerden topladıkları şifalı bitkileri satarak aile bütçelerine katkı sağlıyor.
Van'da hava sıcaklığının artmasıyla birlikte vatandaşlar tarafından toplanan çeşitli bitki türleri tezgahlarda satılıyor.
Bu şifalı otların bir sürü hastalığa iyi geldiğini söylüyorlar. Biz de dağa çıkıp atlarımızla beraber bu otları topluyoruz, köye götürüyoruz.
Kaç kilometre yol geliyorsunuz?
Yaklaşık bir belki 15, belki 10 kilometre yol çıkıyoruz. Hep arazi zaten, düzlük değil. Atlarla çıkıyoruz tabii ki de. Yüklerimizi de atlarla beraber götürüyoruz.
Dün geceden beri kamp kurup ateşler yaktınız.
Evet.
Ateşler etrafında güzel bir şölen oluştu tabii. Şimdi de pancarlarınızı topladınız, köye doğru gideceksiniz, öyle mi?
Evet.
Van yaylalarındaki şifalı bitkiler yöre sakinleri için geçim kaynağı oluyor. Özellikle birçok öğrenci hafta sonu yüksek kesimlerde topladıkları uçkunları yol kenarında satarak okul harçlıkları çıkarırken, birçok vatandaş ise topladıkları şifalı bitkileri satarak aile bütçesine katkı sunuyor. Dağlardan toplanan ot ve bitkiler ilkbahar döneminde geçim kaynağı olurken özellikle hafta sonları vatandaşlar yaylalara akın ediyor. Bahar mevsiminin etkisinin artmasıyla birlikte dağlarda doğal olarak yetişen bitkiler vatandaşlar tarafından toplanarak Van'da satışa sunuluyor. Dağlardan topladıkları bitkileri bazı vatandaşlar yemek için evlerine götürürken bazı vatandaşlar ise satarak harçlıklarını çıkarmaya çalışıyor.